Merhabalar. Bu videomuzda son zamanlarda sıkça duymaya başladığınız kodlama eğitimi hakkında size önemli tüyolar vereceğim. Öncelikle bir yanlış algıyı düzelterek başlayalım. Kodlama eğitimi sadece bilişim teknolojileri dersini ilgilendiren bir şey değildir. Kodlama eğitimi ile öğrencilere algoritmik düşünce, yaratıcı ve inovatif düşünce, problem çözme, inisiyatif kullanma ve kendini yönlendirme, üretkenlik ve tasarım odaklı düşünme, analitik düşünme ve sistematik düşünme gibi üst düzey beceriler kazandırmak mümkün. Gelelim aklınızdaki hayati soruya. Kodlama eğitimine nereden başlamalıyım? Bu videomuzda sizlere kendi kendinize kodlama öğrenebileceğiniz ücretsiz 6 tane internet sitesi tanıtacağım. Ben bu web sitelerini kolaydan zora doğru sıraladım. Bu sıralamaları takip ederek temel düzeyde bir kodlanma öğrenmeyi kendi kendinize başarabileceksiniz. Hadi en basitten başlayalım. Bunun için Google'a giriyorsunuz ve arama çubuğuna Kodi yazıyorsunuz. Kodi, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından, EBA tarafından da desteklenen bir web sitesi. En üstteki Kodi EBA'ya tıklıyorum. Biraz beklediğimde karşıma bu seçenek geliyor. 3 tane bölüm var. Bu 3 bölümü tamamlayarak bir sonraki web sitesine geçebilirsiniz. Birinci bölümden başlayın. Birinci bölümü bitirdikten sonra üçüncü bölüme kadar devam edin. Örneğin birinci bölüm başlangıç seviyesine tıkladığımızda karşımıza böyle yönlendirmelerin olduğu bir sayfa geliyor. Ve biz buradan birinci adımdan 10. adıma kadar tamamlıyoruz ve biraz önceki sayfadaki ikinci bölüme geçiyoruz. Kodi ara ara size bilgilendirme mesajları gönderiyor. Bu mesajları okuyarak ne yapacağınıza çok kolay bir şekilde karar verebilirsiniz. Hadi bir tanesini örnek olarak yapalım. İlk olarak bizden buradaki karakteri bayrağa ulaştırmamızı istiyor. 4 tane sağ bloğuna tıklıyorum ve çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi birinci bölümü tamamladık. Bu şekilde bölümlerin tamamını tamamlayarak bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Gelelim ikinci web sitemize. Bu web sitemizin ismi de Blockly Games. Google'a Blockly Games yazdığımızda en üstte Blockly Games sitesi kendiliğinden çıkıyor zaten. Tıklıyoruz ve Blockly Games web sitesini açıyoruz. Gördüğünüz gibi en baştan bulmacadan başlayarak bu adımları, halkaları takip ediyoruz ve en sonundaki aşamayı tamamladıktan sonra Blockly Games eğitimlerini tamamlamış oluyoruz. Hadi örnek olarak bir tanesine bakalım. Bulmacayı tıkladım.
Ve yine web sitesi bize ne yapmamız gerektiğini mesaj olarak ekranımıza yansıtıyor. Örneğin ilk olarak ördek bloğunu seçtim. Ördek resmini geldim buraya koydum. Bacaklar için seçim yapın. Kaç bacağı var? 2 bacağı var. Özelliklerine gelelim. Özelliklerinde de bir tane gaga var ve tüyler var, seçelim. Bütün bulmacaları tamamlayıp yanıtları kontrol et dediğimizde bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Bütün bölümleri tamamladıktan sonra artık 3. adıma geçebiliriz. Üçüncü olarak önereceğim web sitesi ise HackerCan. Google'a HackerCan yazıyoruz ve en üstte hackercan.com sitesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi sitenin Türkçe dil desteği mevcut. Kodlamaya başla diyerek eğitimlere buradan hemen başlayabiliriz. Kodlamaya başla diyorum ve karşıma HackerCan'ın web uygulaması geldi. Yine bize burada mesajlarla ne yapmamız gerektiğinin ipuçlarını veriyor. Hemen tanıtalım. Bloklarımızı buradan kullanıyoruz. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bundan önceki iki web sitesinde bloklarla kodlama yapıyorduk. Artık burada kod yazarak blokların yerini klavye ile kod yazma aldı. Kodlama eğitiminin hem blokları sürükleyerek hem de kod yazarak yapılabileceğini unutmayalım. İlk örneğimize bakalım. Birinci olarak 12 adım git demiş, sağa dön demiş, 13 adım git demiş, sola dön demiş, 11 adım git demiş. Çalıştırma işlemini buradan yapıyoruz. Oynattığımızda bu kodun işimize yaradığını göreceksiniz. İleri diyorum ve tekrar oynamaya basıyorum. Bir sonraki adımda ilk iki kodu bize hazır olarak vermiş. İleri dedik, 15 adım, sağa dön dedik. Örneğin 3. adım için Enter'a basıyoruz ve buradan bir adım alıyoruz ve buraya 15 yazıyoruz. Çalıştırdığımda bulmacanın bir kısmını tamamladığımı görüyorsunuz. Siz buradan Enter'la aşağıdaki kodları yazarak devam edebilirsiniz. Evet, üçüncü web sitemizde böyle. Gelelim dördüncüsüne. Dördüncü web sitemiz ise Code Combat. Bunun için Google'a Code Combat yazıyorsunuz ve en üstteki siteye giriş yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da Türkçe dil desteği mevcut. Siteye kayıt da olabilirsiniz isterseniz. Oyna seçeneğine basarak etkinliklere başlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi Kidgard zindanından başlıyoruz. İleriye doğru aşamaları tamamlayarak gidiyoruz. Bir tane örnek olarak gösterelim. Başladığımızda yine bize ne yapmamız gerektiğini burada mesaj olarak söylüyor gördüğünüz gibi. Burada da bize gösterdiği ipuçlarındaki gibi yine yazarak kodlama yapıyoruz. Blok tabanlı değil, yazarak kodlama. Her ikisi de kolay aslında. Birinde blokları sürüklüyorsunuz, diğerinde yazıyorsunuz. Zaten buraya bir şey yazmak istediğinizde dikkat edin, sağ tarafta yazmak istediğimiz şey ipucu olarak çıkıyor. Buradan fareyle seçebilirsiniz daha sonra. Örneğin çalıştır diyorum.
Bakın bir hata yapmışım. Hatanın bu kodda olduğunu bize söylüyor. Biz bunu değiştirirsek sorun çözülecektir. Hadi 5. web sitemize geçelim. 5. web sitemiz çok kolay, çok kullanışlı ve herkesin sonuna kadar bitirmesi gereken bir web sitesi. Google'a code.org, code.org yazıyoruz ve ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Burada da Türkçe dil desteği mevcut. En aşağıya indiğimizde sol alt köşede eğer Türkçe hazır gelmediyse buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. Yine isteyen buraya kaydolabilir, isteyen de direkt eğitimlere başlayabilir. Bunun için öğrenciler kısmına geliyoruz ve karşımıza iki tane kurs çıkıyor. Bilgisayar becerisi çok zayıfsa eğer öğrencimizin buradan bağımsız derslerden başlayabilir. Ama bilgisayar becerisi belirli bir seviyenin üzerinde ise, az bir bilgisayar becerisi varsa hızlandırılmış kurstan direkt başlayabilirsiniz. Burada görmüş olduğumuz adımları atlamadan sırayla hepsini bitirdiğimizde belirli bir seviyede kodlama becerisine sahip olabiliyoruz. Yine Code.org'da bağımsız olarak sıfırdan oyunlar da tasarlayabiliyoruz. Aşağı tarafta daha önce oluşturulmuş örnek projeleri görebiliyoruz. İstersek Code.org üzerinden bir Minecraft oyunu kodlayabiliyoruz. Ya da hızlandırılmış kursu seçmek istemiyorsak sıfırdan başlamak için aşağı doğru iniyoruz ve buradan 4 tane kursu sırayla yapıyoruz. Kurs 1'den başlayarak kurs 2, kurs 3, kurs 4. Bütün bu kursları bitirdiğinizde hatırı sayılır derecede bir kodlama becerisine sahip olacağınızı unutmayın. Gelelim 6. ve son web sitemize. İsmi Scratch. Google'a Scratch yazıyoruz ve en üstte çıkan Scratch Imagine Program Share sekmesine tıklıyoruz. Scratch Amerika merkezli MIT'nin öğrencilerin kodlama becerisini geliştirmek için oluşturmuş olduğu bir web sitesi. Scratch benzeri başka web siteleri de mevcut. Örneğin mBlock bunlardan bir tanesi. Ama ben size Scratch'ı göstermek istiyorum. Scratch Milli Eğitim Bakanlığı tarafından da desteklendi ve EBA üzerinde Scratch eğitimleri mevcut. Scratch bizim için neden önemli? Bundan önce görmüş olduğumuz 5 tane web sitesinde öğrenmiş olduğumuz bilgileri Scratch üzerinde gelip uygulayabiliriz. Scratch'ta kendimize ait projeler oluşturabiliriz. Scratch en üstte görüyorsunuz. Oluştur, keşfet, fikirler hakkımızda. Burada isterseniz keşfet kısmına tıklayarak Scratch'ta daha önce yapılmış projeleri keşfedebilirsiniz. Örneğin buradan bir proje seçip bu projenin nasıl yapıldığını, blokların nasıl yerleştirildiğini, içine bak dediğinde projenin içindeki bütün blokları nasıl yapıldığını sırayla artık bize gösterecek. Kendimiz bir proje yapmak istediğimizde oluştur butonuna tıklıyoruz ve Scratch'ın web uygulaması karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada bütün kodlar mevcut. Buradan seçip kendinizce bir Scratch projesi oluşturabiliyorsunuz. Sürekli internet erişiminiz yoksa Scratch'ı bilgisayarınıza bir kere indirip artık internetsiz olarak da kodlama eğitimlerine devam edebilirsiniz. Bunun için sitenin en alt tarafında Destek kısmında indire tıklıyorsunuz ve Scratch uygulamasını buradan bilgisayarınıza indirerek artık internetsiz olarak Scratch üzerinden kodlama eğitimlerinize devam ediyorsunuz. Bu web siteleri üzerindeki eğitimler tamamen öğrenciye oyun oynatarak kodlama eğitimi verdiğinden sıkıcı olmadan yararlı bir şekilde geçen eğitimlerdir. Sırayla bu web sitesi üzerindeki eğitimleri tamamlayıp Scratch üzerinde örnek projeler yapmaya başladığınızda artık sağlam temeller üzerine oturtulmuş temel düzey bir kodlama becerisine sahip olduğunuzu unutmayın. Kodlama eğitimi ile ilgili daha fazla videoyu kanalımızda bundan sonraki süreçte yayınlayacağız. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve kodlama eğitimi ile ilgili videolarımızdan faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.